Dikdörtgende arkadaşlar tabii ki bu açıortaylara alfa falan demeyin. Direkt otuz derece, otuz derece, otuz derece diye yazalım. B F C F'nin iki katı olarak verilmiş. İsterseniz sayı verin, isterseniz harf verin. Burada sonuçta bizden oran istiyor. Yani kesirlerle ne olur ne olmaz belki uğraşırız diye ben dört K'ya iki K diyeyim buraya. Şimdi D E'nin E C'ye oranı soruluyor. Karşılık kenarlar birbirine eşit altı K. altmışın karşısı arkadaşlar altı K ise otuzun karşısı bunun kök üçte biridir. iki kök üç K olur. Sonra otuzun karşısı dört K ise altmışın karşısı da bakın burada dört K kök üç olacak. Haliyle dört K kök üçten iki kök üç K çıkarsa burası da iki kök üç K olacaktır. Bu yüzden oranlar bir gelir. E şıkkı. Evet arkadaşlar burada katladığımız zaman katlamada değişmeyen şey uzunluktur ve açıdır. Zaten burada aşağı doğru katladığımız için doksan derece doksan derece olacak da şöyle Y dersek C F ile C üssü F birbirine eşit olur. Yine E D ile de E D üssü birbirine eşit olacak. Y gelecek. Sonra çevresi altmış olan bir kare oluşuyormuş burada E F B A. Haliyle arkadaşlar altmış olduğuna göre çevresi bir kenara on beştir. Şimdi dikkat ederseniz şu kısım katlandığı için artık gördüğünüz gibi karede bu kısım yok. Yani azalan kısım bu yeşille taradığım kısım. Bu da on beş çarpı katlamaktan dolayı tabii y'yi unutmayalım. Katladığımızda y buraya geldi. on beş çarpı y arkadaşlar. Y de buradan iki olmuş oldu. Kare olduğu için E A da on beş olacak. X'e on üç kalır B şıkkı. Burada gördüğünüz gibi C noktası, B noktası, A B C dikdörtgenin alanı verilmiş. C noktası şimdi orta nokta. E, bu arada karenin köşegenleri birbirine ortalar arkadaşlar ve karenin köşegenleri, dikdörtgenin köşegenleri birbirine eşittir. E, bundan sonra ne yapabiliriz? Şimdi benim aslında şu kenarı bulmam lazım. Doğru mu? Bunun için birinci yol şöyle denemekten geçer ama ben size ikinci yoldan göstereyim. Daha güzel. C B orta nokta orta taban olacağı için şöyle bakın dik kenara bir paralel tamamlayacağım. altı altı. Böylece E T sekiz olacak. Orta taban dolayı da C B dört olacak. Artık dikdörtgenin alanı altı kere dört yirmi dört. Aslında bu mantığı üçgenlerde benzerlikte de kullanıyorduk. Dik kenara paralel çekeriz. Burada da ondan yararlanmış oldum.
Şimdi bu açının doksan derece olduğunu görelim. Aynı şekilde yattığında da yine burası doksan derece arkadaşlar. E, doksan olduğu için D A doksan, yüz yirmi ve orta noktasına yerleştirilmiştir diyor direkt. Bu yüzden altmış altmış olacak ve direğin uzunluğu da seksen olduğu için altmış, seksen, yüz yani altı, sekiz, on üçgeni gibi. Şimdi bundan sonra şöyle alfa, beta doksan, beta, alfa doksan demek lazım. Özellikle bakın dik ve önceden benzerlikte söylediğimiz durum gördüğünüz gibi. Bu dik V'lerde sağ ve sola alfa beta yapmak lazım. Bundan sonra artık doksanın karşısı soldakinde doksan, sağdakinde yüz. Sonra arkadaşlar beta'nın karşısı e, soldakinde x, sağdakinde altmış. Böylece sıfırları sadeleştirelim. Sonra e, burada bu sıfırları da sadeleştirelim. Böylece x eşittir içler dışlardan elli dört oldu B şıkkı. Noktasından dört birim ileri gittiğimiz zaman bir, iki, üç, dört. Şöyle bir K noktasına geleceğiz arkadaşlar ve artık şunu görmelisiniz. A B de altı birim, buradaki B K da altı birim oluyor. Bu yüzden aslında kırk beş kırk beş doksan üçgeninden direkt bu noktalar üzerinde olacak, bakın bu doğru. Haliyle kolay bir durum oluyor. Burası bir birim, aşağısı üç birim, yükseklik iki birim. Gördüğünüz gibi e, dikdörtgenle üçgenin arasındaki bu bölge üst taban bir, alt taban üç bölü iki çarpı yükseklik dört birim karelik bir yer olur. E şıkkı. Katladığımızda arkadaşlar şunu görmeliyiz. Şimdi eski halini gö- gö- düşünürseniz şöyle devam ediyor. Bakın burada katlamada açı değişmiyor. Bu yüzden alfa ise alfa, Z'den dolayı alfa haliyle şuraya O, buraya da R desek B O ile B R birbirine eşit. Aynı şekilde bakın burada da yine göstereyim. Katladığımızda açı değişmeyeceği için Z'den dolayı buraya T desek, buraya da e, L desek arkadaşlar C T ile C L eşit olacak. Bunları sorunun başında bir göstermiş olalım şimdi. Sonra e, tabii ki buralar doksan derece, doksan derece çünkü zaten şerit arkadaşlar bir dikdörtgen başlangıçta. Böylece burası dört, burası dört, doksan derece, on beş verildiği için A C de dokuz verildiği için dokuz, on iki, on beş üçgeni. Şimdi biz hangi alanları kolayca bulabiliriz? Şöyle bakın, şu bölgenin alanını bulabiliriz. on iki çarpı dört kırk sekiz.
Bu bölgenin alanını bulabiliriz. dokuz çarpı dört otuz altı. Sonra yine bu bölgenin alanını bulabiliriz arkadaşlar. on beş çarpı dört artı altmış ve şu bölgenin alanını buluruz. dört çarpı dört on altı. Şimdi geldik hangi bölgelere? Şurada renkle de göstereyim bakın. Şu bölgenin alanı ve bu bölgenin alanını bakın ekleyeceğiz. Bir de şuradaki sarı bölgeler kaldı. Yani bu iki tane birbirinin aynı olan iki tane bu lacivert bölgenin alanını bulmam lazım. Şimdi onların alanını bulmak için şöyle büyütelim bir mevzuyu görelim. Burada bir kere alfa ters açıdan yine alfa olacak. Zaten aradaki uzaklık değişmiyor, dört. Şimdi tanjant alfa arkadaşlar gördüğünüz gibi dokuz bölü on ikiden üç bölü dört. Bundan dolayı ben eğer şu G B'ye x dersem x şu buraya da O harfi verelim işte. Şuraya da Y diyeyim. O B'ye de Y dersem tanjant alfa yani Y bölü dört arkadaşlar neye eşit olacak? Pardon, dört bölü Y olacak orası. Bu üç bölü dörde. O zaman Y buradan on altı bölü üç olur. Ee, on altı bölü üç, on iki bölü üç, G B de yirmi bölü üç olacak. Pratik bir şekilde bakın. on iki bölü üç dedim dörde. Zaten on altı bölü üçtü. on ikinin üçte biri, on altının üçte biri, o zaman yirminin üçte biri. En başta soruda demiştim ki G B ile B R birbirine eşittir arkadaşlar. Haliyle o zaman şuradaki B R de yirmi bölü üç. Artık G B R, hatta şuraya da T dersek G T B R arkadaşlar. Bu yamuğun alanı alt taban yirmi bölü üç. Üst taban demin bulmuştuk onu, on altı bölü üç çarpı yükseklik dört bölü iki. Burada gördüğünüz gibi yamuğun alanını bulduk. Yani şuranın alanını. Sonra artı dik üçgenin alanına bakalım burada. Ee, yirmi bölü üçtü. Burası yine dört. O zaman yine on altı bölü üç olacak. Burası da arkadaşlar on altı bölü üç çarpı dört bölü iki. Bundan iki tane var arkadaşlar. Çünkü bakın bu bölgenin alanı da sol tarafın aynısı. Haliyle bu alanlar toplamı artı şu alanlar toplamı kırk sekiz, otuz altı artı altmış artı on altı. Biraz işlemli, evet, gördüğünüz gibi sayılar da güzel değil. altı yüz elli bölü üç oldu A şıkkı. D B uzunluğunu şöyle birleştirelim. Çünkü köşegenler birbirine eşit. Soruda bir de A C ile E B eşit denmiş. O zaman arkadaşlar bakın E B ile de D B birbirine eşittir. İkizkenar üçgen olur. yetmiş yetmiş kırk derece kalır. Dikdörtgenin köşegenleri birbirinin aynısı olduğu için, parçaları da birbirinin aynısı olduğu için bakın yirmi iki derece olacak. kırk artı yirmi iki altmış iki D şıkkı.
sekiz verildiği için D C on olacak. Burada bakın bir kelebek benzerliği beş K'ya K, şöyle D H C ve A H E'de dikten dikindiği için de Öklit, böylece yüz eşittir. Kendisine yakın olan parça beş K, tabanın tamamı arkadaşlar altı K. O zaman buradan şunu söyleyebiliriz. beş K bölersek buraya yirmi olur. Bir daha bölersek altı on olur. on eşittir K çarpı üç K oldu arkadaşlar. Bu kenarda dursun. Bunu çünkü bir de şöyle kullanacağız. A D'yi bulmak istiyorum, söyleyeceğim sebebini. K çarpı altı K diyeceğiz şimdi. K çarpı altı K da D A'nın karesine eşit arkadaşlar. K çarpı üç K'yı on bildiğim için o zaman iki katı yirmi eşittir D A'nın karesi. Yani D A da buradan iki kök beş oldu. Şimdi burayı bulmak istememin sebebi şuydu. Yeşil üçgen paralellikten dolayı aslında A D E'nin de alanına eşittir. Çünkü paralel iki doğru arasında bakın D C ve A E'de A E'yi değiştirmediğim için tepe noktasını alıp gidip D'ye koyarsanız yine bu üçgenin alanı yeşil üçgenin alanına eşittir. Haliyle iki kök beş çarpı iki bölü ikiden cevap D şıkkı olacaktır. Bunu ikinci yoldan çözeyim, isteyen dinleyebilir. Bir de yamukta şöyle ezber bir bilgiyle yapıyorduk. Eğer köşegenler dik kesişirse şöyle bir D E'ye paralel bir P A çiziyorduk. Paralel kenardan P D iki oluyordu. Zaten burası on arkadaşlar. Dikten dikinde Öklit, yöndeş açıdan H doksan ise A da doksan. iki çarpı on yirmi. Yine bakın kolayca A D'yi iki kök beş biliyoruz ama bu ezber bir yorumdu. Önce şunu bir söyleyeyim, sonra pratik olarak yapalım arkadaşlar. Bakın şimdi A noktasından P noktasına gidip sonra bir R noktasına gidecekseniz aslında bu A P R arasındaki en kısa yol için şuradaki noktadan dolayı bir kere simetri alırız. Böyle bakın A P R şeklinde gideriz. Eğer şöyle gidip buraya gelsek ve geri dönsek o zaman ne olur biliyor musunuz? Bir kere A P, şuraya S diyelim. Yukarı doğru bir tane dikdörtgen alırım. A P S üssü şeklinde olur. Bir de şimdi buraya gitmem gerekiyor sola. Onun için de arkadaşlar şöyle simetri alıp bakın bir tane daha yukarı gitmiş olurum. Böylece hakikaten doğrusal bir şekilde S üssüne ulaşırım. Bu da bizim için en kısa yol olur. Aslında bir tel var, kıvırıp doğrusal hale getiriyoruz. Bunun için de simetri noktaları önemli. Bakın burada birinci nokta bir yazayım. Sonra ikinci nokta ve üçüncü nokta arkadaşlar. Bir kere burada bir dönüş noktamız var. Burada bir kere simetri alacağız. Sonra burada da bir kere simetri alacağız. Döneceğiz arkadaşlar. Göstereyim bakın şöyle.
İlk simetride birde bakın şurada e, yukarı doğru bir simetri aldım. Şimdi ikinci durumda yine bir kıvrılma olduğu için kıvrılma olduğu yerde arkadaşlar bir dikdörtgen daha alın. Sonra üçüncü aşamaya geldik. Yine kıvırdık. Bu yüzden kıvrılan doğrudan dolayı bir tane daha simetri aldım. Şimdi dikkat. Dördüncü kısımda ama artık arkadaşlar sağdan sola doğru bir kıvrılma var. O yüzden biz ters yönde simetri aldığımız için her zaman bakın artık bu şekilde sağa doğru bir simetri aldım. Şöyle beş numarada artık aşağıdan yukarı gittiğimiz için bakın yukarıya doğru simetri alıyorum. Şöyle altı numarada yine gördüğünüz gibi e, bu şekilde simetriyi almış oluyorum arkadaşlar. Son olarak yedide de kıvrıldığımız için yukarı doğru simetriyi aldım. Şimdi D noktasına aslında işte şu şekilde ulaşmış olduk arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim oldu. Sağa doğru katladığımız için burası da on iki, on ikiden yirmi dört oldu. yedi, yirmi dört, yirmi beş C şıkkı oldu. K noktasından indirdiğimiz diki arkadaşlar bulsak şöyle K A E'nin alanını buluruz. Sonra K A'yı bularak paralellikten yararlanarak bir de şöyle T diyeyim. T B'yi bulsak buradan da bakın yüksekliği olacağı için sarı üçgenin onun, onun da alanını buluruz. O zaman K'dan şöyle bir paralel çektim. Bu arada on iki on iki olduğu için kırk beş kırk beş olur. Şöyle E T'ye A desem K T de A olur. Böylece on iki eksi A olur T B. Temel benzerlik dört artı A'nın on altıya oranı şöyle A'nın da ona oranına eşit arkadaşlar. Şu üçgende temel benzerlik yaptım bakın. Şimdi bundan sonra e, ne söyleyeceğiz? Buradan artık normal içler dışlar yardımıyla on altı A eşittir kırk artı on A. Buradan da altı A eşittir kırk. A yirmi bölü üç oldu. A yirmi bölü üç olunca K A E üçgeninin alanı dört çarpı yirmi bölü üç bölü iki. Buradan da e, kırk bölü üç oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim şuranın yüksekliğini bulmaya. on iki eksi A'ydı. on iki eksi yirmi bölü üç dediğimizde otuz altı bölü üç on altı bölü üç yapar. on altı bölü üç çarpı on bölü iki. Buradan da seksen bölü üç oldu. Bu iki alanın toplamı yüz yirmi bölü üç yani kırk A şıkkı.
Şimdi burada iki alfa ve alfa var, onu kullanmamız lazım. Z'den dolayı bakın alfa oluyor D açısı. O zaman ben şöyle bir şey yapacağım. O iki alfaya ulaşmak için şuradan bir alfa oluşturacak şekilde bir ikizkenar P A, P D, P C olacak şekilde. İki iç bir dıştan o zaman bakın iki alfa, iki alfa. Burası da on oldu, tamam mı? İkizkenar geldi böylece. Bunu devam ettirirsek Z'den dolayı bu da alfa olacağı için şöyle bir R dersek R P ile de P F eşit oldu arkadaşlar. Sonra yine zaten on sa şu D P de on. X'i bulmak için benim P F'yi bulmam lazım. Şimdi bundan sonra şunu görmek gerekiyor. Sonuç olarak ikizkenar bir üçgen olduğu için R P F, D C P de ikizkenar bir üçgen olduğu için aslında burada ikizkenar yamuk gibi bir durum var. Bakın şimdi. Şöyle bu R C, bu D F birbirine eşit. O zaman şöyle birleştirirsek ikizkenar yamuk olur. Bu yüzden sol ve sağ parça eşit olur. Soruda F B'ye böyle bir A, A demeyeyim, alfalarla karışmasın. Y dersem A R de Y olacak arkadaşlar. Şuradaki ikizkenar yamuk yorumundan dolayı. Sonra buraya altı Y kalacak. Bundan sonra o zaman karşılıklı kenarlar eşit olduğu için karşısı sekiz Y. sekiz y'nin altı y'ye oranı dört bölü üç. Güzel. O zaman arkadaşlar şurası e, dört K ise P F üç K olur. Bundan dolayı dört K on, K iki buçuk. Buradan da üç K arkadaşlar iki buçukla çarparsak yedi buçuk. Toplamda da o zaman yedi K yani D F on yedi buçuk oldu. otuz beş bölü iki B şıkkı.